Arkadaşlar bugün eski yatağa geldik. Burada av yapacağız. Yine her zaman olduğu gibi kullandığımız tek yem ekmek arkadaşlar. Bu doğrultuda bir bakalım şansımızda ne varmış. Hatta bugün bir değişiklik yaptım. Kazan simidi takacağım. Pekmezli kazan simidi. Bir de bunu deneyelim. Bakalım neler olacak. O halde ilk oltamızı suya salalım. Etraf çok kargıda, kargılı. Dolayısıyla takılma ihtimali çok oluyor bulunmuş olduğumuz mekanda. Canlı canlı paylaşalım bugün arkadaşlar. Haydi bismillah deyip ilk oltamızı suya salıyoruz. Burada atar atmaz vuruyor. Yuka bir yer. Geçmiş zamanlarda burada çok iyi verim vardı ama yine dökümcü arkadaşlar sağ olsun akşam serip sabaha kadar bütün balığı topluyorlar burada. <clears throat> Bizim gibi olta balıkçıları da böyle bu sayede mağdur oluyor. Yine asansör sistemi kullanan oluyor burada. Serpme atan var. Tabii herkesin zevki ama ben bir olta balıkçısı olarak bu işlere karşıyım. Havada rüzgar yaptı. Mantarımız çok belli olmuyor ama yine de sıkı takipteyiz. Küçük bir harekette dedik derken kaçtı gördünüz arkadaşlar. Neyse, demek ki yapıyor. Biraz daha bekleyelim. Paylaşacağız diğer videoları.